Bedavaya aldığım Temu kargolarım geldi. Heyecanla bu kargonun gelmesini bekledim. O kadar güzel ürünler aldım ki. İlki açıyorum. Biri kızım için, biri benim için. Sonunda saçlarımızı ısısız şekillendirebileceğiz. Birlikte deneriz. Nisa'nın odasına aldım. Yatağına bunu asacağım ve buraya ıslak mendil, buraya da bezini, alt açma örtüsünü koyacağım. Desenine bakın. O kadar tatlı ki. Bu ne? Allah'ım ya Rabbim. Şuna bakın. Çok güzel. Bayıldım. Kızıma bir tane şöyle bandana, bir de <laughs> gözlük aldım. Nisa'nın. Lavabonun içine yapışkanıyla birlikte yapıştırıyorsunuz ve şuraya süngerinizi veya bulaşık telinizi koyuyorsunuz. Hem kurutma makinesinin süresini azaltmak için hem de güzel kokması için çamaşır topları. Nisa'nın ay çekimlerinde yaptığım pastaların üzerine yazı yazmak için pastacı kalemi. O kadar heyecanla bekliyordum ki. Şunu bileğine takacağım. Bu da bileğine. Bu da ayaklarına, çorapları. Çok güzel. Makyaj yaparken saçlarım önüme gelmemesi için takacağım. Ve artık telefonumu istediğim her yere yapıştırabilirim. Telefonumun arkasına yapışkanlı bantı aldım. Artık her yerde çekim yapabilirim. Artık bakım yaparken beni böyle göreceksiniz. Her kadının mutfağında olması gereken o hamur açma matı. Artık tezgahlarımız kirlenmeyecek. Tüm detaylar açıklamada yazıyor. Daha fazlası için takip etmeyi unutma.